Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin on sekizdeki Brawl Stars yani Retro Brawl nasıl indirilir onu göstereceğiz. Önce Google'a giriyoruz. Buradan arama butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Nus G G Retro Brawl yazıyoruz. Aratıyoruz arkadaşlar. Buradan buna tıklıyoruz arkadaşlar. Download Retro Brawl News Service. Arkadaşlar şimdi Retro Brawl'ımıza giriyoruz. Böyle giriş ekranı var. Evet arkadaşlar, burada isim istiyor. Buradan OK diyoruz. Burada isim istiyor ama ben ismimi sonra yazacağım. Bir dahaki video için abone olup like atmayı unutmayın. Bye.